A B D Başkanı Donald Trump, Fox News televizyonuna bağlanarak yaptığı açıklamada, seçilecek A B D Başkanı'nın birinci sınıf satranç oyuncusu Erdoğan'la başa çıkacak zihinsel kapasitede olması gerektiğini söylemişti. Wisconsin eyaletinde katıldığı bir etkinlikte konuşan A B D Başkanı, Cumhurbaşkanı Erdoğan için söylediği sözleri bir kez daha tekrarladı. Trump, öğrendiğim bir şey var, Putin, Çin Devlet Başkanı Xi, Erdoğan, onlar dünya standartlarında satranç oyuncuları. Böyle yabancı liderlerin bulunduğu bir dünyada, Joe Biden zihnen yetersiz, dedi. A B D Başkanı Trump, Wisconsin'daki konuşmasında demokrat rakibini hedef aldı. Biden'ın, solcuların kuklası, sosyalistlerin Truva atı olduğunu öne süren Trump, başkanlık görevine aday olan en tehlikeli kişi ifadesini kullandı. A B D Başkanı Donald Trump, Demokrat Başkan adayı Joe Biden'ı en tehlikeli aday ve sosyalizmin Truva atı olarak nitelendirdi. Joe Biden'ın başkan yardımcısı adayı Kamala Harris'in de suç yanlısı ve polis karşıtı olduğunu savunan Trump, ben ise her zaman suç karşıtı, polis yanlısıyım, dedi. Trump, demokratların seçimleri kazanmasının tek yolunun da seçimlere şaibe karıştırmaları olduğunu öne sürdü. üç Kasım'daki seçimlerin en tehlikeli seçimler olabileceğine dikkati çeken Trump, demokratlar kazanırsa, biz de bir diğer Venezuela olabiliriz, uyarısında bulundu. Demokrat Başkan adayı Biden'ın Ocak ayında New York Times'da yayımlandığı ortaya çıkan bir mülakatında Türkiye ile ilgili sarf ettiği sözler Ankara'nın sert tepkisini çekmişti.